Yeni yuva. Caminin bitirilmesine yakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem caminin doğu duvarına bitişik iki oda yapılması için emir verdi. Biri hanımı Sevde radıyallahu anha, diğeri de nişanlısı Hazreti Ayşe radıyallahu anha içindi. Binanın yapımı toplam 7 ay sürmüştü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu süre içinde Ebu Eyyub radıyallahu anh'ın evinde kaldı. Sevde'nin evi bitmek üzereyken Zeyd radıyallahu anh'ı zevcesi Sevde'yi kızları Ümmü Gülsüm radıyallahu anha ve Fatıma radıyallahu anh'yı Medine'ye getirmesi için Mekke'ye gönderdi. Ebu Bekir radıyallahu anh de oğlu Abdullah'a Ümmü Ruman, Esma ve Ayşe'yi getirmesi için haber gönderdi. Zeyd radıyallahu anh kendi karısı Ümmü Eyman ve küçük oğulları Üsame'yi de beraberinde getirdi. Talha tüm taşınabilir mallarını elden çıkarmıştı. Bu yüzden o da Zeyd'le beraber Medine'ye geldi. Henüz yeni hicret ediyordu. Bu partinin gelişinden kısa bir süre sonra Hz. Ebu Bekir kızı Esma'yı annesi Safiye ile birlikte birkaç aydan beri Medine'de olan Zübeyir'le evlendirdi. Hz. Ebu Bekir'in kız kardeşi Kureybe yaşlı ve kör olan babaları Ebu Kuhafe'ye bakmak için Mekke'de kalmıştı. Kureybe'nin aksine babası henüz Müslüman olmamıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'in Ümmü Eymen radıyallahu anhadan başka kendi yaşında ikinci bir eş almasını uygun gördü ve Cahş'ın oğlu Abdullah'tan güzel kızı Zeynep'i istedi. İlk önceleri Zeynep isteksizdi. Bunun için bir sürü geçerli nedeni vardı. Zeynep bir Kureyşliydi. Fakat bu sebebi öne sürmesi inandırıcı olmadı. İki taraftan da saf Kureyşli olan annesi Umeyme, Esedli bir adamla evlenmişti. Zeyd'in Kureyş kabilesine evlat edinildiği hesaba katılmazsa, onun ailesinin kabileleri olan Beni Kelp ve Beni Tay, Beni Esed'e göre daha aşağı bir statüdeydi. Zeynep, Zeyd'le evlenmesini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin istediğini anlayınca razı oldu ve evlilik meydana geldi. O sıralarda kardeşi Hamne de Mus'ab radıyallahu anh'la evlenmişti. Bundan kısa bir süre sonra Zeynep'in annesi Umeyme Medine'ye geldi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biat etti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve kızları Sevde ile birlikte yeni yapılan evde oturmaya başladılar. Bundan bir ya da 2 ay sonra Ayşe'nin de artık evlenmesi gerektiği kararına vardılar. O sıralarda Ayşe radıyallahu anha güzelliği göze çarpan 9 yaşlarında bir çocuktu. Güzelliği anne ve babasından kaynaklanıyordu. Kureyşliler babasına yüzü güzel olduğu için Atik derlerdi. Annesi hakkında ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Kim cennetteki büyük gözlü huri kızlarını görmek isterse Ümmü Ruman'a baksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzun süreden beri Ayşe'ye çok yakındı. Ayşe radıyallahu anha Peygamber aleyhissalatü vesselamla babasının Medine'ye hicret edip kendisinin annesiyle birlikte Mekke'de kaldığı birkaç ay dışında onu her gün görmeye alışmıştı. Küçük yaşından beri o anne ve babasının Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hiç kimseye göstermedikleri sevgi ve saygıyı gösterdiklerini fark ediyordu. Ona bunun nedenleri de anlatılmıştı. O Allah'ın Resulüydü. Düzenli olarak Cebrail ile ilişki içindeydi ve o semaya yükselip tekrar yeryüzüne döndüğü için insanlar arasında seçkin bir adamdı. Onun görünüşü bile bu yükselişi gösteriyor ve cennet zevklerinden bir şeyler iletiyordu. Onun mucize dokunuşunda bu zevk elle tutulur hale geliyordu. Herkes sıcaktan bayılırken onun elleri kardan daha serin ve miskten daha güzel kokulu oluyordu. Bunun yanı sıra o sanki ölümsüzmüş gibi yaşını göstermezdi. Gözleri parlaklığından bir şey kaybetmemişti. Siyah saçları ve sakalı hala gençliğin izini taşıyordu. Bedeni ise fil yılından sonra geçen 53 yılın sadece yarısını yaşamış bir adam olduğunu gösterecek kadar zinde görünüyordu. Düğün için bir takım hazırlıklar yapıldı. Fakat bunlar Ayşe'ye eşsiz ve büyük bir an yaşadığını hissettirecek denli büyük değildi. Evden ayrılmasından kısa bir süre önce Ayşe bahçeye kaçmış ve bir arkadaşıyla oynamaya dalmıştı. Kendisi bu olayı şöyle anlatıyor. Bir tahterevallinin üzerinde oynuyordum. Uzun saçlarım darmadağınık olmuştu. Geldiler, beni alıp götürdüler ve hazırladılar. Ebu Bekir radıyallahu anh Bahreyn'den kırmızı ince çizgili bir kumaş almıştı. Bundan Ayşe radıyallahu anhaya düğün elbisesi diktiler. Bu elbiseyi giydirdiler. Annesi onu elinden tutup dışında ensardan bazı kadınların beklediği yeni eve götürdü. Onu şöyle selamladılar. Mutluluk ve iyilik dileğiyle her şey iyi olsun. Daha sonra onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürdüler. Kadınlar onun saçlarını tarayıp takılarla süslerken Peygamber aleyhissalatü vesselam ayakta onları gülümseyerek seyretti. Diğer düğünlerinin aksine bu düğünde yemek vermedi. Tören mümkün olduğu kadar sadeydi. Bir kase süt getirilmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi içtikten sonra kaseyi Ayşe'ye uzattı. O utanarak reddetti. Fakat Peygamber aleyhissalatü vesselam ısrar edince içti ve kaseyi yanında oturan kardeşi Esma'ya uzattı.
Orada bulunanların hepsi de sütten içtiler. Daha sonra gelin ve damadı yalnız bırakarak hepsi evlerine gittiler. Son 3 yıl boyunca Hazreti Ayşe'nin arkadaşlarının gelip Ebu Bekir'in avlusunda oynamadıkları çok az gün vardı. Hazreti Ayşe'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evine taşınması bu durumu değiştirmedi. Artık arkadaşları her gün onu yeni evinde ziyaret ediyorlardı. Bunlardan bir kısmı kendisi gibi ailesiyle Mekke'de hicret edenler, bir kısmı ise Medine'de edindiği yeni arkadaşlardan oluşuyordu. Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatıyor. Ben arkadaşlarımla beraber bebeklerimle oynardım. O sırada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelirdi. Onu görünce arkadaşlarım kaçışırlardı. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları ben onlarla beraber olmak istediğim için geri getirirdi. Bazen onlar kaçmaya fırsat bulamadan olduğunuz yerde kalın derdi. Çocukları sevdiği ve kızlarıyla oynamaya alışık olduğu için bazen onlara katılıp birlikte oyun oynarlardı. Oyuncakların ve bebeklerin birçok rolleri vardı. Ayşe radıyallahu anh şöyle diyor. Bir gün ben oyuncaklarımla oynarken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içeri girdi ve "Ey Ayşe, bu hangi oyun?" dedi. Ben Süleyman'ın atları dedim. O da bana güldü. Fakat bazen geldiğinde onları rahatsız etmemek için cübbesine bürünür beklerdi. Ayşe radıyallahu anh'ın yaşamının üzücü bir yanı da vardı. Yesrib tüm Arabistan'da belli bir mevsimde yayılan ateşli humma hastalığıyla tanınırdı. Bu özellikle vahaya yabancı olanları yakalayan bir hastalıktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hummaya yakalanmamıştı. Fakat onun en yakın arkadaşları Hazreti Ebu Bekir, azatlısı Amir radıyallahu anh ve Bilal radıyallahu anh hummaya tutulmuşlardı. Bir sabah Ayşe babasını ziyaret etti ve 3 adamı yarı baygın halde yatarken bulunca dehşete kapıldı. "Babacığım nasılsın?" diye sordu. Fakat babası cevabını 9 yaşındaki bir kızın anlayabileceği seviyeye indiremeyecek derecede hastaydı. Herkes her sabah akrabalarına iyi günler diler ve ölüm onun ayakkabısının bağından daha yakındır. Hazreti Ayşe babasının sayıkladığını zannetti ve Amir'e döndü. Ölmese de ölüme çok yaklaşan Amir de ona şiirle cevap verdi. O sırada Bilal hummadan kurtulmuştu fakat hiçbir şey yapacak gücü olmadığı için evin avlusunda yatıyordu. Buna rağmen konuşacak kadar gücü vardı. Şu sözleri söyledi.
Ah, geceleyin bir daha uyuyabilecek miyim? Mekke dışında yetişen sümbül ve kekiklerin arasında Mecenne sularından bir daha içip Şam'e ve Tafil'i bir daha görebilecek miyim? Ayşe çok üzgün bir şekilde eve döndü. Ateşten akılları başlarından gitmiş bir halde sayıklıyorlar dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anha anlamasa da çocuk hafızasıyla onların söylediklerini kelimesi kelimesine tekrarlayınca ikna oldu ve şöyle dua etti. Allah'ım, Mekke'yi bize sevgili kıldığın gibi Medine'yi de bize sevgili kıl. Hatta daha da sevgili. Bize suyunu ve ekinlerini ver ve hummayı buradan Mehyah kadar uzaklaştır. Allah Celle Celaluhu onun duasını kabul etti.